Merhabalar arkadaşlar, MedyaMagaza kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Instagram takipçi satın alma. Google'a direkt MedyaMagaza yazıp Enter'a tıklamanız yeterli. Burada direkt zaten Instagram takipçi satın al sayfamız geliyor. Ben sizlere buranın linkini de vereceğim. Alt kısımda açıklama kısmından tıklayarak direkt bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Buradan Instagram Türk takipçi satın al'a tıklıyorum. Buranın da linkini verebilirim veya buradan da zaten paketlerimizi seçebilirsiniz. Buradan Instagram, buradan Türk takipçi satın al, buradan da paket seçebiliyorsunuz. Ben size asıl paketin olduğu yeri gösteriyorum. Burası. Buradan en çok tercih edilen paketimiz genelde 5000 takipçi. 5000 takipçi de satın al butonuna tıklıyoruz. Burada sizden Instagram kullanıcı adını soruyor. Veli Kaya. Devam et diyorum. Adınız soyadınız. Oo, yanlış girdim. Neden uyarmıyorsunuz? 5000 takipçiye tıkladık. Burada Instagram kullanıcı adını gireceğiz. Veli Kaya. Yani ayrı isim soy isim değil. Veli Kaya 01 misal. Devam et dedim. Ad soyad Veli Kaya. Telefon numarası. E-posta velikaya@gmail.com. Buradan zaten herhangi bir sıkıntı olursa WhatsApp üzerinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Buradakileri istememizin sebebi de kullanıcının adınızı benim gibi yaparsanız eğer sizlerle iletişime geçiyorlar. Bu yüzden istiyoruz telefon numarasını. Devam et diyorum. İndirim kodu 4444 kodunu uygula deyince 125 liradan paket 112,5 liraya iniyor. Bu kodu kullanın. Yani bu videoyu izlediğiniz için Medya Mağaza'dan size hediye. Online ödemeyi seçiyorum. Kart ile ödeme. Genelde en çok kart ile ödeme tercih ediliyor. Kart üzerindeki ad soyad Veli Kaya. Kart numarası girildi. Ay, yıl ve CVV de girdikten sonra ödeme yap diyorsunuz. Ödemeniz onaylanıyor ve biz de takipçinizi anında gönderiyoruz. 7/24 canlı destek, şifreniz kesinlikle gerekmiyor. Yüksek kaliteli takipçi, gerçek ve aktif kullanıcılar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Alt taraftaki linke tıklayarak siz de direkt satın alma işlemine başlayabilirsiniz. Takıldığınız kısımda WhatsApp butonu aktif zaten. Benimle iletişime geçebilirsiniz. İyi günler.